Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Sabah suyu çok iyiydi. Ama çok fazla kalamadık. Onun için şimdi akşam suyuyla geldim koştur koştur. Bakalım sabahki kadar verimli geçecek mi bakacağız. Vuruyor ufak ufak. Evet bakalım. Birazcık uzağa atalım. Evet güzel. Aşağı çekelim. O güzel vurdu arkadaşlar. Çok güzel vurdu. Alamadık, çok güzel vurdu. Efsane vurdu. Var bir şeyler burada. Kıyıda patlıyor dalga. Ama buralarda bir şeyler var belli. Bakalım. Çok güzel vurdu çünkü. Bakalım. Devam edelim. Şuralarda kayalar var. Ah be, deminkini açsaydık keşke. Etraftan çekelim biraz da. Aldık arkadaşlar. Aldık bu sefer. Bu kadar bu sefer aldım. Kaçamaz. Oho! Felaket felaket, çıldırdı çıldırdı. Arkadaşlar çok büyük sargoz. Çok büyük sargoz arkadaşlar. Çok büyük sargoz. Oh oh oh. Arkadaşlar trofe derim yani buna. Trofe derim buna. Felaket güzel deminki sargozlardan. Oy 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 oy. Şuna bakın arkadaşlar, şunun büyüklüğüne bakın. Şunun büyüklüğüne bakın ya.
Yani bal karides işte gördüğünüz gibi böyle harikalar yaratıyor. Vallahi arkadaşlar şuna bakın. Tabak tabak. Tabaklık tam. Tam tabaklık. Sabahkiler vallahi bunun yanında ufacık kalır. Bunun yanında ufacık kalır. Sabahkiler. Vallahi buraya göre trofe. Bu bölgeye göre bu büyüklük trofe arkadaşlar. Yani. Şunu şöyle göstereyim. Büyüklüğüne bakın. Anlarsınız. Elimi kaydırıp ya da bileğimi de geçiyor. Bayağı geçiyor. Güzel büyüklüğü. Oh. Sakin, elime sokma. Aman aman aman. Heh. Arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunun güzelliğine bakın. Şu iğneyi çıkartalım da devam edelim. Felaket vuruyor. Çünkü bir tane de bundan demin kaçırdık gene. Şu büyüklüğe bakın, şöyle göstereyim. Sargozun. Dişler zaten fena. Dişler fena. Bakın. Görüyor musunuz dişleri? Dişler fena. Çok güzel bir sargoz arkadaşlar. Çok güzel. Devam edelim hemen. Evet, vurdu. Yine vurdu arkadaşlar ama alamadı. Burada alamadı. Alacak. Ah, alamadı. Arkadaşlar her an alabilir. Alamadı. Biraz oynaştı ucunda da alamadık. Arkadaşlar sığ mera. Ama dalga var işte. Onun için aldık arkadaşlar. Oho, aldık arkadaşlar. Gene güzel bir sargoz aldık. Gene güzel bir sargoz aldık, geliyor. Yan mı yakalandı artık bakalım. Gene güzel bir sargoz aldık. Çok güzel. Hemen havalayacağım onu. Kıyıya atacağım. Hemen havalayacağım. Evet. Aa. Grida almışız arkadaşlar. Gridaymış. Devam edelim hemen. Çıkarıp gridamızı. Züber. Daha doğrusu tam da grida dememek lazım. Züber bu. Şeytan züber. Hemen atalım. Burası çok sığ. Biraz ileri atalım. Kayaların olduğu yere. Öyle gitsin bakalım. Haydi git. Evet, devam edelim.
Kaya balıkları felaket güçlü. Vallahi çok güçlüler. En küçüğü bile çok güzel çekiyor. Ama orfoz ve kum hırdası tabii onlar gibisi yok. Ucu bunun dolandı. Yani. Evet arkadaşlar, devam edelim avımıza. Avımıza devam edelim. Bu tarafa bir daha atalım bakalım. Evet, burada bir şey gelmedi. Şuraya atalım arkadaşlar. Kayaların tam arkasına. Bakalım. Burada bir şeyler alabiliriz belki. Vuruyor. Hadi. Küçük mü vurdum? Şu şurada kayalık var arkadaşlar. Şu kayalığın ortasından açacağım, çekeceğim valla. Hadi bakalım. Şuraya atalım. Vuruyor arkadaşlar. Oo, güzel vurdu. Çok çok güzel vuruyor burada. Buralarda güzel vuruyor. Buralarda çok güzel vuruyor arkadaşlar. Küçükler vurdu burada. Şuraya atalım. Şurada güzel balık yapıyordu sabah. Bakalım. Buradan ümitliyiz. Aldık arkadaşlar, aldık. Aldık. Sargoz bu. Sargoz bu. Sargoz. Gel bakayım, gel. Haha. Ben seni çekişini biliyorum. Güzel bir sargoz ama. Güzel bir sargoz. Suyun üzerine üzerinden geliyor. Gördüğünüz gibi yan takılmış. Bakalım. Jet gibi geliyor maşallah. Sırtından hop. Ya bu salmalıkmış. O kadar da büyük değilmiş arkadaşlar. O kadar da büyük değilmiş. Bunu salalım.
Güzel girmiş. Daha büyük gibi geldi. Hemen çıkartalım balığımızı. Akşam suyu arkadaşlar yine Hanfish Zıpır Bal Karides şov yapıyor. Şiddetle tavsiye ederim herkese arkadaşlar. Gördüğünüz gibi affetmiyor merada balık malık varsa. Evet, devam edelim arkadaşlar akşam suyuna. Akşam suyumuza devam edelim. Oh, arkadaşlar güzel vurdu. Güzel vurdu. Şu kayaların üzerine atlayacağım gene. Orada gene bir şeyler bir şeyleri üretiyordu. Arkadaşlar orada gene bir şeyler bir şeyler üretiyor. Ben bir atayım tral mıral istavrit mi acaba? Zaten sahilde ölü sardalya dolu. O vurdu. Hadi. Ah be hadi. Biraz aksiyon zaten. Şurada ne, ne kovalıyorsa bir şeyleri. Ve bir şeyler girdi şu an. Ya tral girdi ya melanur. Daha gideceğim meralara. Gitmedim bu arada. Şuradan şöyle bir içe atalım arkadaşlar. Levrek mevrek var mı bakalım. Bak buralar da çok şey ama. Bakalım. Sanmıyorum bu karda. Oradan levrek çıkarsa helal olsun. <laughs> İmkansız gibi bir şey çünkü aşırı derecesi, aşırı aşırısı. Şu an olduğum yer. Bildiğiniz kayaların üzerinden atıp kayaların üzerinden çekiyorum inşallah. Şöyle şöyle çekelim. Aha aldık arkadaşlar. Orada aldık bakın. Oo bu güzel. Bu güzel arkadaşlar. Deminki gibi olabilir kaçmazsa. Bu güzel. Güzel bir sargoz geliyor. Kayanın tam üstünde aldı arkadaşlar. Kayanın tam, evet güzel bir sargoz geliyor. Kayanın tam üstünde aldı. Bu güzel. Güzel bir sargoz. Boyutu güzel bunun. Gördüğünüz gibi şöyle. Deminki gibi değil tabii ki ama güzel. Evet. Gayet güzel boyu da. Şöyle göstereyim. Hemen devam edelim arkadaşlar.